Sabit protezlerdeki diş bakımı farklıdır. Müteharrik protezler dediğimiz takılıp çıkartılan protezlerin bakımı farklıdır. Takılıp çıkartılan protezlerimiz, protez elimize alınıp diş fırçası ve sıvı sabun kullanmak suretiyle güzelce temizlenilir ve suyla durulanır. Haftada bir kez olmak kaydı şartıyla aktif protez temizleme tabletleri içerisinde suya konulmak suretiyle tabletlerin etkileşimiyle üzerinde birikmiş olan renkler tamamen gitmektedir. Takıp çıkartılan protezlerin bakımı bu şekilde olmaktadır. Sabit olan protezlerimizde ise diş fırçası ve macun kendi ana dişlerimizde kullandığımız şekliyle kullanılır. Her gün 2-3 defa dişlerimiz ikişer dakika olmak suretiyle fırçalanır.